Bu kızın adı Efnan. Cennetteki güzel gözlü kız demek.
Papuç. Bu papuçlar benim mi şimdi? Bağcıklı ha?
Giy bakayım.
Aptal papuçlar. Hepsi sizin yüzünüzden. Olmuyor işte.
Kahretsin. Allah kafasını Efnan. Hemen umut bağlıyorsun.
Aziz Bey'im sen mi... Aa, kız. Ne bu sıfatının hali böyle senin? Ne oldu? Çocuğa bir şey mi oldu?
Sevmiyor beni.
Sevmiyor. Kimmiş seni sevmeyen? Kimmiş seni sevmeyen? De bakayım bana.
Aziz. Gözümle gördüm, kulağımla duydum. Tabii onu sevecek. Kim olsa o kızı sever zaten. Prenses gibi kız. Bir de bana bak.
Bak, öyle olsa Aziz Bey'im sana o kırmızı pabuçları alır mıydı? Bağcıklı pabuçları almazdı. Ya hem bak, sen de gül gibi bir kızsın.
Bataklık gülü. O kızın elini tuttu. Böyle gözlerine baktı hayran hayran. Ben seni seviyorum. Evlenme onunla dedi.
Aziz Bey ya, demeyecektim bunu ya. Şimdi bak, ben sana bir şey diyeyim mi? Ağlama sen, ağlama. Yazık o gözyaşlarına. Ağlama. Kalk, bak ben sana güzel ıhlamur kaynatayım, olur mu? Hadi gel.
İstemiyorum.
Olmaz öyle. Kalk sen. Ben seni böyle bırakmam. Kalk. Kalk yürü gidiyoruz mutfağa. Hadi kalk. Bir ıhlamur kaynatayım. İçin bir ısınsın seni. Hadi gel.
Azime! Bu ne soğuk ya? Niye soğudu bu ev? He. Tabii ya. Bütün kapılar açık. Ya beyim görse hepimize basacak kalayı ya. Allah Allah. Aziz beyim. Beyim.
Ya Cemo bağırıp durma ya. Gel buraya hadi sen de bir ıhlamur iç hadi.
Ya hanımlar siz de hepten alık çıktınız ya. Ya kapı bacı bu kadar açık olur mu ya? Allah Allah. Of.